Evet, bir parça <laughs> nazlı kalkıyor ama kalktıktan sonra şu anda elim tapa gazda. Hiç kesmiyorum. Devam.
Bu işin sonu yok konulu yeni videomuza hoş geldiniz. Gerçekten de bu işin sonu yok. Hangi işin derseniz CVT şanzımanlı skuterların geliştirilmesinde bir takım ekstra parçalarla pek çok şeyi yapmak mümkün. En çok şikayet ettiğimiz konu nedir? CVT şanzımanlar biliyorsunuz çok pratiktir, kullanımı çok kolaydır. Ancak aktarma organlarının esnekliği sebebiyle kimi zaman biraz daha hızlanma isteriz, kimi zaman biraz daha son sürat isteriz, kimi zaman şöyle gaza oturduk mu direkt hızlansın deriz. Fakat yapıları itibariyle arada kayış kullanıldığı ve böylesine yüzeylerde o kayış sürekli yükselip alçaldığı için bu komutlarımıza hemen cevap vermeyebilirler. Malossi firması bunun için pek çok şey üretmiş. Bugün Vespa GTS özelinde bunları konuşacağız. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Maximotor.com'a geldim. CVT şanzımanlarla ilgili neler yapabiliriz diye çeşitli sorular sordum. Anladım ki sadece şanzımanlar değil, motor bloğuyla ilgili ve özellikle Vespa GTS'te yine ona dönüyorum, pek çok şey yapılabildiğini gördüm. Şimdi size başlangıçtan sonuna kadar neler yapabileceğimizi uygulamalı malzemeler üzerinde anlatacağım. Şimdi herkes neyle başlıyor? CVT şanzımanların bu esnek haline cevap verebilmek için öncelikle abi ben biraz daha iyi hızlanma istiyorum, abi ben biraz daha iyi kalkış istiyorum diyenler öncelikle multivar adı verilen şu parçayla başlıyorlar. Multivar aslında varyatörün ön tarafı. Bir motosikleti düşünün. Zincir dişli beraberliği var ya, onun ön tarafındaki küçük dişli tarafı aslında bu. Bu gördüğünüz yüzey üzerinde kayış yürüyor ve bunun içinde de bir takım misketler var. Dolayısıyla bu misketler hızla beraber açılarak kayışı bu konik yüzey üzerinde yükseltiyorlar. Bu esnada da arkada debriyaj kavramaya çalışıyor. Debriyaj kavramaya çalışırken ne oluyor? Daha sert bir yay istiyor arka tarafta. Dolayısıyla onu da multivarla beraber Malossi gönderiyor. Herkesin aldığı ilk parça bu. Ne yapıyor? İlk kalkışı daha hızlı hale getiriyor. İçine koyduğunuz ağırlıklarla da bu ilk kalkışın tadını ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha hızlı kalksın, biraz daha geç kalksın ama son hızım yüksek olsun. Çünkü buna ne kadar hafif baga ağırlık koyarsanız son hız o kadar düşüyor. Tıpkı yine zincirli bir motosiklette ön dişliği çok küçültmeniz gibi. Ön dişliği çok küçültürseniz ne olur? Motor acayip hızlı kalkar ama son hızı düşer ve de genelde daha yüksek hızlarda bağırmaya başlar. Söylediğim gibi bugün Vespa GTS özelinde konuşuyoruz. İlk kalkışı çözdük diyelim varyatörle. Sonra ne yapabilirim? Herkesin çok yakındığı konu nedir? Balatanın bu çan dediğimiz volanı kavramaya çalışırken merkez kaçla arka tekerleğin önündeler bunlar, bu şekilde dönüyorlar. Bu genişleyerek bunu yakalamaya çalışıyor.
Yakalamaya çalışırken de ne oluyor? Balatanın üzerindeki parçalar tabii ki aşınıyor ve çok tozutuyor. Bunun içine toz doluyor. Bu malzeme de ısınınca, çeliktir bu, bayağı da ağır, beraber titreşmeye başlıyorlar. Neden? Bunun içi toz dolduğu için balata ısınan malzemeyi yakalayamamaya başlıyor veya kaçırmaya başlıyor normalde. Kaçırmaya başlayınca da beraberce titreşmeye başlıyorlar. Dolayısıyla motor arkadan öne doğru sizin de hissettiğiniz ve şikayet ettiğiniz biçimde titreşmeye başlıyor. Bunu engellemek için Malossi ne yapmış? Bunun üzerinde gördüğünüz gibi içeriye hava alan bir takım detaylar yapmışlar Malossiciler. Aynı zamanda buradaki parçaları büyütmüşler. Aynı zamanda üzerinde bir takım hava kanalları açmışlar. Bu hava kanalları sayesinde, orijinalde neden bunlar yok derseniz ana konu orada maliyet. Parçalar evet daha ucuz ve daha genel üretilmiş. Bu kötü anlamına gelmiyor. Orijinali de fena değildir ama sonuçta bunun kadar iyi değildir. Malossi bunu tasarlarken buradaki hava kanallarını tasarlamış. İçeriye daha iyi hava almasını ve daha çok soğumasını sağlamış bu parçanın. Bu sayede ne olmuş? Bu daha az ısınıyor. İçinde dönen parça bunu yakalamaya çalışırken daha rahat kavruyor bunu. Daha rahat kavrayabildiği için de buradaki tozlar o kadar artık ortaya çıkmıyor. Ortada daha az toz olunca da ne oluyor? Titreşim azalıyor. Bunu direkt olarak söyleyebiliyoruz. Üçüncü aşama varyatörün ön kısmı. Şimdi bakın, tabii ki Malossi daha hafif bir ön parça yapmış. Bu nereye geliyor? Multivar, yani varyatörün alt tarafındaki parçanın önüne geliyor. Bu arada da bildiğiniz gibi kayış yürüyor. İş bakın bu arada yürüyor. Devirle beraber kayış yükselince motor hızlanmış oluyor. Bu ön parçayı daha hafif yapmışlar. Buradaki pervaneleri daha etkili hale getirmişler. Dolayısıyla daha iyi soğutuyor buradaki yüzeyleri. Kayışın ön taraftaki yükselmesini bu sayede kolaylaştırıyor. Bunun eğimi de çok önemli arkadaşlar. Bu aslında konik bir yüzey gördüğünüz gibi. Bu eğim sayesinde kayış belli bir noktada daha rahat tutunabiliyormuş Malossicilerin ifade ettiğine göre. Ve bir şey daha var. Mesela 50'de 60'da gazı bıraktınız. Sonra tekrar açtığınızda bu kayış genelde uzar. Uzadığı için de ne olur? Orada tatsız bir hızlanma ortaya çıkar. Malossicilerin bu konuda yaptıkları şey şu. 50-60'da buradaki eğim sayesinde gazı scooter'da bırakıp tekrar açtığınızda daha iyi bir hızlanma sağladığını söylüyorlar. Ayrıyeten hemen buradan nereye atlayacağım? Kayış meselesine. Burada paketlisi var. Bir de açık hali var. Şimdi bu Kevlar kayış aslında hepsi Kevlar. Modifiye firmaları biraz daha kendilerine özel kayışlar yapıyorlar.
Epeyce güçlendirilmiş bir kayış. Son Vespa 300 GTS serisi için yapılmış, 250'ye de olduğunu söylüyorlar arkadaşlar ama motor HPE olmalı. Dolayısıyla bu kayışı da taktığınızda ön varyatör, arka debriyaj seti ve bu parçayla beraber güzel bir aktarma tadı yakalanabiliyor. Bitti mi? <laughs> Buraya kadar sabırla seyrettiyseniz hayır, bitmedi. Ben daha yarısını falan anlatabildim önümdeki malzemelerin. Devam edelim. Malossi Vespa'nın GTS serileri için şu tarafta da görüyorsunuz bir tane örneği var. Dereceli egzantrik üretmiş. Nedir bu egzantrik? Aslında egzantrik şu. Bu egzantrik mili hemen aşağıda sübapları kontrol ediyor aslında. Sübapların açılma kapanma zamanlarını kontrol eden bir parça. Bu biraz daha agresif açılıp kapanma oranlarına sahip. Malossi'nin söylemine göre 2 beygir daha kazandırıyor motorunuza. Bütün bu aktarmaları değiştirdikten sonra orijinal motorunuza 250'ye veya 300'e HPE motorlu versiyonlara bu egzantrik milini ekleyerek biraz daha beygiri arttırmak mümkün oluyor. Bunlar belli bir noktaya getirebiliyor. Ondan sonra ne yapmam gerekir derseniz yine Malossi'nin özel dökümle ürettiği silindir kiti var. Sıkıştırma oranını biraz daha artırdıkları bir kit yapmışlar. Silindir piston kitinin içine her şey çıkıyor. Şu anda masanın üzerinde duruyor ama elime ancak iki tane şey alabiliyorum. İçindeki segmanlar, piston, silindirin kendisi ki bunun için nikasil kaplı. Nikasil kaplı silindirlerde daha iyi devir çevirmek mümkün oluyor. Artı piston pimi, artı bakıyorum masanın üstüne bütün buradaki keçeler, contalar yine bu setin içinden çıkıyor. Üzerine ne kullanıyorum derseniz yine kendi motorun silindir kapağını ve kendi tabii ki sübaplarını kullanıyorsunuz. Bununla birlikte performansı da arttırmış oluyorsunuz. Neden? Çünkü artık aşağıdaki aktarma organlarınız bunun gücüne son derece uygun. Dolayısıyla motor bloğunu da bu sayede geliştirebiliyorsunuz. Şimdi aktarmayı düzenledik. Motor bloğunu da düzenledik. Peki ne oldu? Motorumuz güçlendi. Bir de en arkada motorun bütün bu gücünü CVT şanzımandan sonra tekerleğe ileten bir dişli sistemi ve orada bir şanzıman kutusu var. Biz onun içine şanzıman yağı da koyuyoruz ve arada değiştiriyoruz. Böyle bir dişli seti var içinde çalışan. Bu dişli seti motordan gelen gücü belli bir diş sayısına göre ne yapıyor? Arka tekerleğe aktarıyor. Motorun gücünü artırdıktan sonra Malossi'nin yaptığı bu set sayesinde motorun son hızını da arttırmak mümkün oluyor. Üzerinde daha fazla diş var. Dişler daha düz, hizalanmış. Dolayısıyla motorun üzerindeki yataklara daha az stres, daha az yük bindirerek güzel bir aktarma sağlıyor.
Daha güçlü motorunuzu daha iyi yere bastırarak hızlandırabiliyorsunuz. Kimi arkadaşlarımız bunu takarak son hızı arttırmayı arzu ediyorlar fakat bunun için bence motora ekstra güç lazım. O güç de bütün bu silindir kitini falan koyduktan sonra ortaya çıkacağı için açıkçası isterseniz sıralamada bunu en sonlara koyuyorum ki motor gücünü arttırdıktan sonra bunu takarsanız gerçekten gücü olan motor bloğunu yere o gücü daha iyi aktarmasını sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bence sıralamada 4. 5. yere falan geliyor bu. Bu yetti mi? Yetmedi. Çünkü aslında ne var? Bütün bu motor bloğunun ateşlemesi var bir de. O ateşlemeyi de bir şeyler düzenliyor. Motorun beyni düzenliyor. O beyne de müdahale etmek mümkün. Hadi ona geçelim. Motoru güçlendirdik ama hava yakıt karışımını düzenleyen bir şey var dedik. O da bu elektronik beyin. Malossi'nin ürettiği elektronik beynin üzerinde de pek çok ayar var. Ve size çeşitli şeyleri şöyle yap, böyle yap diyor. Neler bunlar? Mesela motorda Malossi egzoz var ki o burada yok şu anda ama Malossi'nin egzozu da var aslında burada maximotor.com'da. Diyelim ki motorumda egzantrik var. Malossi'nin egzantriği. O zaman işte gücü şuraya getir gibi size çeşitli şeyler sunuyor bu elektronik beyin. Motorunuzdaki orijinal elektronik beyin olduğu yerde duruyor. Bu ona müdahale ediyor. Ekstra bir modül. Bu modülü takınca ne oluyor? Ekstradan 1500 devir de getiriyor bu modül size. Eğer bundan önce gerekli motor bloğu değişikliklerini yaptıysanız bir yere zarar vermeden devam edebiliyorsunuz ama o noktaya geldiğinizde artık pek çok şeyi geliştirmiş oluyorsunuz. Biraz işi bilen arkadaşların yapmasını tavsiye ediyorum. Motora nasıl bağlanıyor derseniz üzerindeki bu klipsler ve fişler motora spesifik olarak geliyor. Yani bu GTS için mesela GTS'e hiçbir yeri kesip biçmeden direkt orijinal fişlere bağlayarak ve orijinal sistemi bypass ederek Malossi'nin bu beynini kullanabiliyorsunuz. Kimi arkadaşlarımız haklı olarak bunun zararlı bir şey olduğunu söyleyebilir. Evet, yani bunu kontrolsüz yaparsanız evet, ama altında yatan bir sürü mekanik teknik destek varsa Malossi bunun da eklenmesi yönünde onay veriyor. Şimdi her şeyi elektronik ve mekanik olarak geliştirdik ancak standart yürür aksam buna hemen karşılık verebilecek mi? Biraz da ona bakmak lazım. Bu işin sonu yok videomuzda sonlara doğru yaklaştık ama sonu gelmedi. O da şöyle, süspansiyonları değiştirmek mümkün. Özellikle bir çift süspansiyonu yine Malossi'den temin edebiliyorsunuz. GTS 250'nin arka süspansiyonları bunlar. Motorda arkada çok gizli kaldıkları için pek görünmezler. Neye benzediklerini de pek bilemeyebilirsiniz. Ama bunlar orijinalinde de yay sertliği ayarı vardır. Bunlarda da yay sertliği ayarı burada görmüş olduğunuz noktada var. Ve dolayısıyla orijinale göre daha iyi yol tutar hale getirmeniz mümkün. Malossi bunu çok meşhur bir süspansiyon firması var. Paioli, İtalyan. Paioli'ye yaptırıyor aslında. Fakat kendi istediği gibi yaptırıyor ve dolayısıyla bunu GTS'e takabiliyorsunuz.
GTS'te bence olmazsa olmazlardan bir tanesi de ön süspansiyon. Biliyorsunuz ön süspansiyon tek maşadır GTS'ler ve ön süspansiyon genelde pek çalışmadığından şikayet edilir. Şimdi böyle çok kaliteli bir süspansiyon yaptırmışlar yine İtalyan Paioli'ye, Malossi kendileri için kendi standartlarında. Aşağıdan yay sertliği ayarını yapabiliyorsunuz. Yay sertliği bildiğiniz gibi süspansiyonun motorun yükünü taşıdığı ayar demek oluyor. Motorun kendi ağırlığı artı sizin ağırlığınız sonuçta şahıstan şahısa değişiyor. Bu yay sayesinde ayarlandıktan sonra üstte de geri sekme yani rebound ayarı var. Bu rebound ayarı da biz demin baktık epeyce geniş bir aralık. Peki nerede duruyor? Çamurluğun içinde duruyor. Elinizi yandan sokuyorsunuz. Yukarıda bunu bu şekilde takılsa bile, bu orada çamurluk geçtiği için ayarlanamaz gibi görünse de ben demin elimi soktum baktım. Bu şekilde ayar yapılabiliyor. Rebound'u da ayarlayarak daha iyi bir sekme sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben bunun iyi çalıştığını düşünüyorum. GTS'ler için güzel bir opsiyon olduğunu düşünüyorum. Bunu da aklınızda bulundurun. Bu parça 2023 sonrası GTS'ler için geçerli parça. Dolayısıyla bunu da taktıktan sonra artık motorunuz gazlamaya hazır oluyor. Şimdi bu işin sonu yok videosunun sonuna geldik. Gerçekten bu işin sonu yok. Neden derseniz sonuna geldik diyorum ama iki tane daha parça buldum. Bir tanesi yıkanabilir, temizlenebilir hava filtresi. Bir tanesi de yine Malossi'nin üretimi yağ filtresi. Dolayısıyla bunlar da sarf malzeme olarak kullanabiliyorsunuz. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkürler. İşte buradan istediklerinizi seçerek kendi ağız tadınıza göre bir Vespa GTS türetebilirsiniz kendinize uygun. Lütfen hype'lamayı, abone olmayı ve bu tarz içerikler için aşağı yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.